Erhan, geçtiğimiz Cuma günü Başbakan Binali Yıldırım hükümetin 100 gününe ilişkin basın toplantısı sırasında aslında ipucunu vermişti. Özellikle bölgede Doğu ve Güneydoğu Anadolu illerinde çok sayıda öğretmenin terör örgütü PKK ile bağlantılı olduğunu söylemişti ve bunların da görevden alınacağını belirtmişti. Hatta rakam da vermişti. Toplam 14.000 öğretmenden bahsetmişti. İşte Milli Eğitim Bakanlığı bu açıklamalardan birkaç gün sonra az önce yazılı bir açıklama yaptı ve toplam 11.500 öğretmenin bölücü terör örgütü ve uzantılarına destek verici nitelikte faaliyetlerde bulunduğunu tespit edildiği belirtildi o açıklamada. İşte bu yüzden de 11.500 öğretmen Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açığa alındı. Rakam 11.500 ama ilerleyen günlerde bu rakam daha da artacak Erhan. Bu rakamın 14.000'e yükselmesi bekleniyor. Öğretmenlerle ilgili bu tespit valilik çerçevesinde yapılıyor. Dediğimiz gibi Milli Eğitim Bakanlığı az önce açıkladı ve toplam 11.500 öğretmen açığa alındı.